Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İbn Ömer'den gelen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Selasetun yeteaddesune fi zillil arşi aminine ve nâsu fil hisabi raculun lem te'huzhu fillahi levmete laimin ve raculun lem yemuddu yedeyhi ila ma la yahillu lehu ve raculun lem yanzur ila ma harramallahu aleyhi. İnsanlar hesapta olduğu vakitte üç kimse emin olarak arşın gölgesinde konuşurlar. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan gelen başka bir hadisi şerifte şöyle ifade edilmektedir. Bir defasında cehennemi hatırlayıp ağladım. Resulullah beni bu vaziyette görünce Ayşe neyin var diye sordu. Cehennemi hatırladım da ondan dolayı ağladım. Siz peygamberler kıyamet gününde aile fertlerini hatırlar mısınız dedim. Allah Resulü şu karşılığı verdi. Üç yer vardır ki oralarda kimse kimseyi düşünmez. Mizanda ameller tartılırken terazinin hafif mi yoksa ağır mı geldiğini öğrenmeden. İkincisi, işte buyurun kitabımı okuyun denilinceye kadar amel defterleri verilirken defterinin sağından mı, solundan mı, arkasından mı verileceğini bilmeden ve üçüncüsü de bir de cehennemin sırtına sırat köprüsü konulduğunda. Aziz kardeşlerim, Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın hadis-i şerifinden de anlaşıldığı gibi üç yerde kimse kimseyi hatırlayamaz. Bunlardan birisi de hesap zamanında kimse kimseyi hatırlayamaz. Ancak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın okuduğum hadis-i şerifinde üç kimse vardır ki orada onlar, insanlar hesapta oldukları halde birbirleriyle konuşurlar. Yani onlar orada rahat ve emindirler. Bunlar kimlerdir? Birincisi, Allah'ın yolunda herhangi bir kınayanın kınaması, sözü onu yakalamayan adam. İkincisi, kendisine helal olmayan şeylere elini uzatmayan adam. Üçüncüsü, Allah'ın üzerine haram kıldığı şeylere bakmayan adamdır. Bu üç taifenin arşın gölgesinde olmalarının sebebi, dünyada Allahu Teala'nın ona emanet etmiş olduğu azalarını haramdan sakındırmaları ve günah işleme arzusu geldiği anda Allah korkusunun kalplerini istila etmiş olmalarıdır.
O halde müminlere çeşitli vazifeler vardır. Birincisi kemaliyle İslam'ı öğrenmek ve öğretmek. İkincisi kemaliyle tatbik etmek. Allahu Teala bizlere bizim hangi amellerimizden hoşnut olur, bize neyi kerih görmüş ve neyi emretmiş diyebilmek gerekir. Ekabir demişlerdir ki, nafile bin ibadeti işlemektense haramdan bir yasağı terk etmek daha evladır. Rabbim bizleri haramlardan uzak, ahiret gününde de arşın gölgesinde emin olanlardan eylesin.